Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere sosyal medyalarda yeni meşhur olan veya daha önceden de meşhurdu ve ben bilmiyordum. Yeni meşhur olan Thug Life'ın nasıl video halinde hazırlandığını göstereceğim. Şu an internetim yok. İnternetten herhangi bir video olarak indirip göstermeyeceğim. Hazır videolarımdan göstereceğim. Dün yaptığım bir video, hatta 2-3 video paylaşıldı ve çok da sevildi. Bunlardan en iyisi olanı yapacağız şimdi. O da şeydi. Kardeş payının bir sahnesiydi. Şimdi yavaşça başlayalım yapmaya. Bunun için bize tabii ki de gördüğünüz gibi malzemelerimiz bunlar. Hemen bunları seçerek dışarıya çıkartayım ben. Gözlüğümüzü alalım. Öyle almayalım. Şunu alalım. Çünkü gördüğünüz gibi burada PNG ama onları alalım da. Ben size nasıl arka planında beyazlıkları silindiğini de göstereyim. Bunun için bir programa ihtiyacımız var. Ben Adobe Photoshop CC versiyonunu kullanıyorum. Tavsiye ederim. Program biraz büyük ama yapmak istiyorsanız profesyonel bir şeyler bence indirin derim. Evet, şimdi deneme sürümünü kullanıyordum ben. Program açılması biraz uzun sürebiliyor. Bunun dışında lazım olacakları söyleyeyim ben size. Camtasia 8 diye bir video çekme programı var. Bunu da indirim. Çünkü ben bunun üzerine düzenleme yapacağım. Program çok basit. Yani programı kendi kendime çözdüm ben. Siz de kendi kendinize çözebilirsiniz. Yani çok zor bir program değil. Adobe'un açılması gerçekten uzun sürüyor. Evet, programımız açıldı şu an. Gördüğünüz gibi şapkamız geldi. Şimdi sıkıntı şöyle başlar. Çoğu arkadaşın şikayeti grupta gördüğüm üzere arka plandaki beyazlıkları nasıl sileceğiz? Bu programda çok basittir. Gördüğünüz gibi zaten sade bir resim. Bu hemen yakınlaştıralım. Kontrol artı ile yakınlaştırdım. Şurada gördüğünüz gibi silgi aracı var. Bu sol tarafta araçlar menüsü. Bunu Photoshop'u kullanmayı bildiğinizi varsayarak anlatıyorum. Buradan silgiyi seçiyoruz. Sağ tuş tıklayıp bakın silgi aracı var. Bunu seçerseniz böyle silemezsiniz. Ondan sonra arka plan silgi aracı var. İşte gördüğünüz gibi şu an arka planı silersiniz. Fakat böyle uğraşmayın. Sihirli silgi aracı var. Tıkladığınız zaman bütün beyaz alanları siler ve size sadece nesneyi bırakır. Şimdi bunu buradan farklı kaydet deyip gördüğünüz gibi JPEG formatında değil PNG formatında, yani PNG formatında kaydedeceğiz. Şapka yazdım.
Masa üstüne kaydediyorum. Dikkat edin, PNG formatında kaydedilecek. Evet, kaydedildi şu an. Bunu kapatıyorum. Sıradakini açalım. Bakın gördüğünüz gibi geldi. Önceki şöyleydi. Arka planda beyazlıklar var. Şimdi gelen böyle oldu. Şimdi şuradan sırada gözlük var. Mesela birlikte aç. Photoshop tıkladım. Arka plan temiz. Dosya farklı kaydet. PNG kaydet. Tamamdır. Bu arada işletim sistemi Windows 8.1 benim. 8.1 olanlar için çok baba bir özellik göstereceğim şimdi. Hani şurada devreye giriyor. Siz belki başka Windows 7'lerde de yapabilirsiniz. Windows 7'lerde bilmiyorum nasıl oluyor özellik. Bu video bittiğinde şey formatını alıyor ya. Resim geçtiğinde şöyle göstereyim. Mesela şuradan bunu yapmıştım ben, bayağı beğenildi bu.
Araba önemli anne. Neticede kızlar tipe
40.000 izlenme falan oldu yaklaşık. Şöyle sessiz de alabiliyor musunuz? Şu an bilmiyorum ama.
değil, arabaya bakıyor artık.
Kızlar arabaya bakıyorsa senin giderin olması için F-16 alman lazım abi.
Evet, buradaki şimdi fotoğrafı inceleyelim. Gördüğünüz gibi nesneler kendi renklerinde, fakat arka plan gri, kahverengimsi bir renkte. İşte bunu yapın ki daha hoş duruyor. Mesela bazı arkadaşlarımız hepsini bütün resimleri döşüyor. Sonra gri yapıyor, sonra hepsini kahverengi yapıyor. Bütün nesneler kahverengi oluyor da hoş durmuyor. Bence böyle daha belirgin duruyor. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim size. Sigarayı da aldık. Şimdi şuradan dumanı da alayım ben. Dumanla şöyle bir şey göstereceğim. Yakınlaştırayım biraz dumanı. Evet. Bakın arka planı sildiğimde şuralarda kaldı. Hani böyle şöyle çok koyu olan yerlere tıkladım ben böyle, bakın gördüğünüz gibi ya, şuralara falan. Ha böyle biraz daha küçülttüm. Yani beyazlıkları aldım. Yani bunu da kaydediyorum. Dosyaya farklı kaydet, PNG formatında kaydettim. Şimdi buna ihtiyacımız kalmadı. Hayır. Bunu kaydetmeye de hayır diyelim. Tamam. Şu an şunları ben silebilirim artık. Şunları şöyle şuraya bir alayım ben. Şöyle görünecek şekilde. Tamam, bu şekilde. Şimdi ne yapacaktık? Hemen şu dosyayı ben bir bulayım indirilenlerden. Acaba burada var mı? Ha evet, o burada yok. Ben onu şuradan buldum. Size de öyle yapalım. Şimdi Kardeş Payı'nın 26. bölümü Ben de şu an full versiyon olarak elimde var. Şimdi ilk önce videomuzu açtık. Büyütelim ekranı. Oynayacağımız sahneye getirelim. Yani alacağımız sahneye.
Sen al kızım.
Yok anne, ben yemeyeyim.
Evet.
Ali abim yesin.
Hani şuradaydı ya.
O çok yaşlı.
Geri çekiyoruz bakın.
Lan durum.
Sucuklu yumurta. Yani o an tavadaki son sucuk.
Ya devlet.
Evet.
Sana soktu.
Şurada.
Bana ne söylüyorsun sana çok.
Bak.
Araba önemli anne.
Evet.
Neticede
Burada başlıyor.
kızlar tipe değil arabaya bakıyor artık.
Kızlar arabaya bakıyorsa senin giderin olması için F-16 alman lazım abi.
Bana mı soktu o lafı? Sana soktu.
Bana ne söylüyorsun sana çok.
Aferin kız, iyi laf soktun çok.
Evet. Sahnede durdurdum. Şu an yani burada lafı soktuktan sonra o resim gelecek. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi buradan gelip ilk önce şunu tekrar küçültelim. Hafif büyüteceğim. Ekran alıntı aracımı açıp yeni diyorum. Şimdi şuradan şöyle mesela bu olmadı. Niye olmadı? Hemen açıklayayım ben size. Burada Windows'un şeyleri çıktı. Video oynatıcısının. Şu an gitti. Geri geldi. Gitmesini bekliyorum. Gitti. Yeni dedim. Şu an yok. Ayarlayıp ekran alıntı aracıyla resmimi aldım. Kaydedip masa üstüne attım. Bir adını verdim. Yolladım masa üstüne. Şu an videoyla işim yok artık. Var da şimdilik yok. Şimdi bunu açtım. Mağazalardan Photo Editor diye bir şey var. Bunu indirin. Diğer videolarınızı shoplarken de lazım olur. Gördüğünüz gibi şuradan masa üstünden resmimi seçip Close diyorum. Buradan resmim geldi. Efekt deyip işte şuradan istediğiniz efekti verebilirsiniz. Mesela ben bunu diyeceğim gene. Apply deyip Done deyip çıktım. Bu kaydetti. Kapatıyorum. Nereye kaydetti derseniz resimler Avray Photos diye bir yer var. Photo diye bir yer var. Buraya kaydetti artık. Yani şu an 1'le de PNG 1'le de işim kalmadı. Şu an şimdi bunu Photoshop'un içine attım. Evet, şapkamı attım içine. Sürükle bırak yöntemiyle hepsi. Buradan boyutlandırıyorum. Mesela oldu ki bu alanı kaçırdınız. Eyvah, boyutlandırmayı nasıl getireceğim derseniz kontrole basılı tutarken T'ye basın. Tekrar gelir bu alan. İstediğiniz gibi küçültüp büyütebilirsiniz. Mesela şu şekilde yaptım. Şöyle koydum üstüne. Böyle. Çok büyük olduğunu düşündüm. Şu şekilde ayarlayıp tekrar koydum. Şuradan biraz daha büyüttük. Evet. Böyle iyi. Sonra gözlüğü aldım. Gözlüğü attım. Gözlük aşırı büyük olduğu için biraz küçülttüm. Tam gözlerin üstüne koydum. Büyüttük. Büyüttük. Yukarıya doğru, aşağıya doğru da hafif büyütelim.
Şimdi gördüğünüz gibi şu taraf biraz boşta gibi duruyor. Ctrl T yaptım. Şu yukarı alandan serbest dönüştürme ve çarpma modlarının arasında geçiş yapa tıklayıp şu köşelerden hop biraz böyle aşağıya doğru bastırdım. Gözlüğü sanki gözlük gözündeymiş gibi olsun diye. Evet, öyle gözlük sanki gözündeymiş gibi, gerçekten öyleymiş gibi bir süs verdik. Attım sigarayı. Şimdi bazen öyle bir anlar denk geliyor ki mesela sigarayı hiç dönüştürmeden düz oturtturabiliyorum burayı. Bazen öyle bir anlar geliyor ki ağzı şu tarafta oluyor. Sigara şöyle durması lazım. Şu an sigara böyle duruyor. Öyle çok kötü duracağı için Ctrl T yapıp resmin üstüne gelip sağ tuş tıklayıp yatay çevir diyorum. Mesela böyle çevriliyor. Sigara böyle olsaydı bakın böyle kötü bir görüntü olur. Yatay çevir deyip düzeltip bakış yönüne doğru yapıp biraz küçülttüm. Ağzına oturtmaya çalıştım. Evet, şöyle biraz daha aşağıya. Şurası iyi mesela. Duman efektine geldi sıra. Duman efektini aldım. Sürükle bırak üstüne koydum. Bu çok duman efekti burada bir kötü bir görüntü oluşturuyor gibi. Şuradan sağ taraftan opaklığını biraz düşürüyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi silik gibi duruyor. Yani opaklığı düşüyor. Hani göze batmıyor. Böyle duruyor. Sonra bunu resmimle bitti. Farklı kaydet. Masa üstüne bir yazıp bu sefer JPEG formatında kaydediyorum. Biraz daha görüntü kalitesini iyi alabilmek için yaptım bunu da. Hayır diyorum, kaydetmedim, çıktım. Evet, şimdi resmimiz oluştu. Şimdi bunu nasıl videoya aktaracağız? İlk önce filmlerimden ben tekrar videoyu editleyeceğim. Yani düzenleyeceğim. Programın içine atıyorum. Böyle bir program. Basit arayüzü var. İngilizce ama yani çok az İngilizceniz bile varsa yeter kullanmaya. Sürükle bırak yöntemiyle şuraya attım. Yani clip bin yazan yere bırakıyorsunuz videonuzu. Sonra resmimi bıraktım. Sonra indirilenlerden müziklerim var. Şu müziği kullanacağım. Evet, bu müziği kullanacağız. Ben bu müziği kullandığım araçları bir rar yapıp videonun altında paylaşacağım linkte. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi tekrar sürükle bırakla videomu sürükleyerek track 1 alanının üstüne bıraktım. Şöyle şu bizim araç çubuğumuz. Burada işte şeyimiz görünüyor. Mesela şu sahnede keseyim. Şu arayı nasıl keseceğim diyor, keselim diyorsanız şurada split var. Tıklayıp bakın ikiye böldü. Enter, del enter yapıyorum. Tamamdır. Ondan sonra hafif ilerleteyim.
Ana ekmek ver ana.
Ha, aferin.
Mesela devam ediyor. Bizim sahnemiz mi? Değil. Buradan geldim. Daha bizim sahnemizi aramıyor.
Yaklaştık bak. Evet, şu an bizim sahne şurada durdurdum.
Araba
Biraz daha geri geldim. Burası. Tekrar kestim, tıkladım, del yaptım, bıraktım. Zaman çubuğumu çektim sola, kaydırdım. Şimdi bitireceğimiz yere kadar gelelim.
Araba önemli anne. Neticede kızlar tipe değil arabaya bakıyor artık.
Kızlar arabaya bakıyorsa senin giderin olması için F-16 alman lazım abi.
İşte tam burada durdurdum. Bakın tam uzun olmaması için. Tekrar silip dedim. Kes dedim. Bu sefer diğer tarafı, sağ tarafı sildim. Sadece bu taraf kaldı yani. Zaman çubuğumu çektim. Şuradaki artıya bastım. İkinci kanalımı oluşturdum. Buraya şimdi fotoğrafı devamını attım. Üstüne şarkı attım. Şimdi şarkı nerede girecek? Hemen başlatıp biraz sesini kısayım. Şimdi başlatalım.
Araba önemli anne. Neticede kızlar tipe değil arabaya.
Evet. Şurada giriyor şarkı.
Doing just sitting around doing nothing? Oh my God, you niggas can't be serious.
Evet bak, şarkı tam burada girecek. <clears throat> Tekrar aynı yöntem. Kestik. Kaldırdım. Bu sefer şu zaman çizgisini iki aralığa getirip bıraktım. Dayadım şunu da. Bakın. Sürükle bırakla kontrole dayadım. Sonra başlattım. Bitirdim. Bakın gördüğünüz zaman gibi bitti. Tekrar tıklayıp kestiğim zaman şu an video hazır. Bir izleyelim.
Araba önemli anne.
Şimdi sesi açayım.
Neticede
Şarkı geldiğinde sesi kısacağım. Çünkü çok ses çıkıyor.
Araba önemli anne. Neticede kızlar tipe değil arabaya bakıyor artık.
Kızlar arabaya bakıyorsa senin giderin olması için F-16 alman lazım abi.
Evet, bitti. Videomuz şu an hazır. Oluşturduk. Şimdi dilerseniz benim videomda da hatırlarsanız şu sahnede şey vardı. Şurada şöyle Taşpınar yazıyordu mesela benim yaptığım, hani siz yaptınız diyelim. Bunun için şöyle yapacağız. Buradan yazı bölümüne gelip buradan yazı boyutunu ayarlayıp buraya işte istediğiniz yazabilirsiniz. Sonra biraz aşağıda text box var. Buna tıklayıp resmin neresinde görünecek? Şurada görünsün diyorum ben mesela. Bu sefer burada dumanın üstünde görünsün. Tamam dedim. Oraya attı. Şimdi bir diğer ikincisi de tam şu alana geldim, böyle şekilde dursun diye, öyle yaklaştırsın, zoomlama yapsın diye. Zoom'a tıklıyorum. Yalnız yanlış yere tıkladık zoom'a. Zoom'a burada tıklayacağız. Şu tam girişte. Yani şu zaman çizgisi orada olması lazım. Yaklaştırıp hafif sağa çektim. Biraz uzaklaştırayım. Bu şekilde oldu. Şimdi Bıraktığınız zaman hep böyle devam eder bu. Yani birden yakınlaşmaz, böyle hep yakın durur. Bunun için şurada küçük mavi nokta var. Mavi noktayı tutup sürüklediğiniz zaman şöyle izleyelim.
Abi.
Yakınlaşmayı izleyin. Dur bir saniye, şöyle tekrar izleteyim. Yavaş yavaş üstüne doğru yaklaşıyor. Video hazır. Nasıl çıkartacağım derseniz file, yani yazdır, Ctrl P yoluyla da çıkartabilirsiniz bunu. Buradan MP4 only up to işte 2720p. Buradan işte ben bunu deneme yapacağım. Burada istediğiniz masa üstüne bile çıkartabilirsiniz ama ben genellikle hep aynı yere çıkarttığım için son diyeceğim. Bakın. Burada şu an yazıyor, projeyi oluşturuyor. MP4 formatını çıkartır.
Araba önemli anne.
Bakın.
Neticede kızlar tipe değil arabaya bakıyor artık.
Kızlar arabaya bakıyorsa senin giderin olması için F-16 alman lazım abi.
Oluştu. Otomatik kendisi açıyor. Videomuz oluştu. Son diyoruz. Bunu kapatabilirsiniz. İşimiz kalmadı artık. Bilgisayar, benim gibi kaydettiyseniz belgeler Camtasia Studio'nun içinde deneme olarak kaydettim. Videomuz burada. Bunu şimdi internete yükleyebilirsiniz artık. Hazırlandı. 14 saniyelik olmuş. Bu videomun sonuna geldim. Umarım anlamışsınızdır. Şu yukarıda görmüş olduğunuz şunlar hariç şarkılarla beraber bir WinRAR oluşturup içinde size videonun altında paylaşacağım. Siz de bizi desteklemek isterseniz, takip etmek isterseniz mizahen diye videonun alt bölümünde, hakkında bölümünde, açıklamalar bölümünde ve şu an ekranın sağ tarafında, yani şurada bir link olacak. Facebook sayfamız, oradan bizi takip edebilirsiniz. Takip etmezseniz de sikiniz de aşağınız sağ olsun. İyi günler arkadaşlar.